Geldik efendim muzlu portakal peltesine. Hemen malzemeler.
Kasemi çıkarttım. Evet, sizin malzemeleri sayalım. Sizin getirdiğiniz portakal sulu sulu. Küçük olduğu için biz buna 2 tane portakal ilave ettik. Yani
Bu şeyi bir şey yapacağım. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Havaya attınız ya şefim. Ya aslında siz mesela şey yaparken bu pelt, evet üçlüsünü yapamıyorum ama ikilisini deneyeceğim.
yapıyor musunuz? Ha, ben beceremem.
Deneyeceğim mesela. Ay vallahi yıllardır yapamıyordum.
Olacak.
Ama üçlüsünü birinin atması gerekiyor. Onu hiç denemedim. Mesela çocuklarınızla da böyle mutfakta 2 tane portakal ona verin, çocuğunuza verin. Hadi bakalım deyin. Sen bunları yaparken mesela böyle oyunlar yapabilirsiniz.
Evet, portakallar sıktık.
Sıktık.
Ya buradan 4 kişilik elde edeceğimiz için 300 miligram civarında bir portakal. Çok az gelirse takviye biraz su koyabiliriz. Dolayısıyla bir adet portakalın kabuğunu rendeledik.
Tamam.
Muzlardan bir tanesini doğradık. 2 kaşık pirinç unumuz var veya nişasta kullanabilirler. 2 kaşık bal kullanacağız ama balı burada önemli olan ocaktan alıp biraz ılıdıktan sonra içine koyuyoruz. Süslemek için de biraz yanında çilek ve bir de bizim orada nanemiz var gördüğünüz gibi. 3-4 tane böyle 5 tane neyse yaprağın büyüklüğüne göre içine nane atacağız balla beraber.
Hı hı. Peki hemen başlayalım o zaman.
Hemen başlayalım. Ocağımızı yaktık. Şu portakal suyumuzu bir atalım, olur mu? Portakalın suyu şu an çok değerli olduğu için ne yapıyoruz? Şunun içinde de kalmasın. Diğer taraftan da hatırlar mısınız limonatada falan yapmıştık.
Evet, aromasının iyi çıkması için
Kesinlikle şunu koyalım şuraya.
portakal kabuğunu dövecek şefimiz şimdi. İçine de bal katıyoruz.
Biz ağaç kaşığımız kullanmadık ama balda biliyorsunuz her zaman söylüyoruz. Şöyle 2 kaşık.
Hı hı.
Şunu da kullanalım, tatlı mı olsun?
Olsun.
Bugün tat çok mu tatlı olsun?
Madem koyduk,
Şöyle yapalım.
biraz daha katalım. Battı balık yan gider.
Şu suyu kullanacağım ama aroma olarak ezdiğimiz kaynayana kadar ben şöyle bir yapayım. Siz de evlerinizde yapabilirsiniz. Çünkü portakalın bütün esansı bala buluşacak. Şu anda geliyor burada.
Yani bunu sabahtan yemeği kim yapacaksa diğeri de ona asistanlık yapacak evlerde, değil mi? Evli çiftlerde.
Tabii.
Aynı zamanda bakın burada sağlıklı bir mutfak ya, idman yaptırıyoruz. Yani bu idmana geçer mi? Kol çalışıyor.
Geçer geçer. Aslında şu anda eşler bir arada olsa ne güzel olur.
Arada bu kol.
Yani ikisi de mutfakta mesela bu yemekleri yapabilir. Birbirlerine destek, yardım.
Değil mi?
Ama tabii ki sadece evli insanlar için demiyoruz. Mesela bekarlar da şefimizin yemeklerini çok rahat bir şekilde yapabilirler. Çünkü en çok aslında bize söylenenlerden bir tanesi hani basit yemekler yapın da biz de yapabilelim. Mümkün olduğu kadar da aslında hani çok böyle fonksiyonel, onu oradan al, bunu böyle aç, oradan onu kat, buradan bunu kat değil. Gerçekten haşlayacaksınız, ızgaraya vereceksiniz, fırına vereceksiniz ve onları harmanlayacaksınız. Gayet basit şefim tarifleriniz.
Kesinlikle. Yani
Hem de çok sağlıklı.
burada programı yaparken empati yaparak yapıyoruz zaten. Hem evde bulunabilecek ürünlerden.
Yoksa yani şefimiz istese neler yapar da artık bayramda yaptıracağız ama.
Ah neler yapacağız.
Vallahi yaptıracağım ben şefim. Özel bayram menüsü bekliyorum sizden.
Ne yapacağız? Bayram menüsü.
Bayram menüsü.
O zaman böyle etli etli mi yapacağız? Nasıl yapacağız?
<laughs> Bilmiyorum, size bıraktım o. Siz onun üstadı sizsiniz.
Yani bir günü böyle bayram etsin mi midelerde?
Bir gün etsin yani.
<laughs>
Ama yine sağlıklı etsin.
Sağlıklı etsin.
Tabii.
Ona çok dikkat edeceğiz zaten. Şöyle. Bu portakal 3 kişi, yani çok severlerse portakal suyuyla beraber 2'ye çarpabilirler bunu. Evet, ezdik. Portakallar kaynayana kadar ezeyim bunu. Yalnız
O şeyin kaynaması mı gerekiyor şu anda? Diğer malzemeleri katabilmemiz için.
kaynadı bile zaten. Sizi duydu yemin ederim. Çünkü niye kaynaması gerekiyor?
Kaynadı mı?
Burada bizim pirinç unumuz var ya, ya da nişasta kullanabilir dedik izleyicilerimiz.
Hı hı.
Bizim ocağı da sonuna kısıyoruz. Gene nasıl kaynıyor maşallah. Şuna bak. Bu çok iyi karışması lazım. Yani en kötü eldivenli veya eldivensiz parmak şöyle gezdirsinler. Genelde bunun dibinde kalır. Biz kaşıkla karıştırdık ama hani bunu karıştırdık 3 dakika burada durduğunda hemen dibine çöker.
Dibine çöküyor.
Kesinlikle. Evet, çok hızlı bir şekilde döküyorum. Yalnız portakalın da rengi daha şeyini atmadan. Evet, birinci aşamamız tamam, biliyor musunuz?
Tamam.
Şöyle yapacağız. Muzunu çünkü sonralara doğru atacağım. Sebebi ne biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Muz çok güzel olmuş, olgunlaşmış. Çok güzel olgunlaştığı için Bizim her gün yıkandı ve temiz olduğu için muzları yıkamıyorum. Muz diyorum, naneleri.
Naneleri.
Naneleri de çünkü içine atacağız. Fesleğen kullanabilirler izleyicilerimiz. Bizde nane var ama oldu ki dolapta fesleğen var veya yok, kullanmayabilir ama nane
Fesleğen de olur. Şimdi bu pelte aslında çok fazla yapılan bir tatlı değil. Nadir yapılanlardan bir tanesi. Biraz sanki su muhallebisi gibi mi yapımı?
ya bunda süt yok işte. Hani sorbe dondurma hikayesi konuşmuştuk ya.
Evet, evet.
Onun gibi meyve özlerinden, her şeyden, mandalinadan olabilir. Ama portakal en favorileridir bunların.
Şimdi Osmanlı mutfağında şefim etlerin yanında veriyorlarmış pelteyi o dönemlerde. Bir de yine Osmanlı mutfağında mesela başlangıçtan sonra iştah açıcı olması adına da pelte verilirmiş, sofralara konulurmuş, padişah sofralarına. Ama daha çok da narlısını yaparlarmış. Onun da hani kan yapıcı özelliği var narın ama daha ziyade bolluk ve bereket simgesi olduğu için nar. O yüzden narlı pelteyi tercih ederlermiş padişahlara sunarken.
Muzlar da hem soğutacak bunu. Şöyle alalım kenara. Aldık zaten, kapattık. Hızlı soğutmak isteyen şöyle bir altına soğuk su. 5 dakikada tamam.
O zaman sunuma geçelim mi?
Geçelim. Hem de bu arada soğur. Finalde de bunu karıştırırım, olur mu?
Tamam.